Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar size bir şeyler göstereceğim. Yine takas yapabiliriz arkadaşlar. Onu çok hiç, hiç beni ilgilendirmiyor. Yani ben bilmiyorum onu. Neyse. İlk önce arkadaşlar şunu alalım. Saçımı boyamadım aslında. Neden veriyor? Saçımı boyamamıştım. Yine aynı anda üç oyuncu. Evim aynı anda üç oyuncu mu girdi? Ben nereden bileyim? Ben bilmiyorum. Neyse dört yüze doğru geçiyorum elmas olarak arkadaşlar. Arkadaşlar dün benim galiba bir takipçim arkadaşlar ya da e, arkadaşım olduğu için de bana hediye veriyor olabilir arkadaşlar. Şimdi o, ben ona arkadaşlar güneş ayıcığı verdim bakın arkadaşlar. Şurada güneş ayıcı var. Bu da neşeli ayıcık verdi. Ama arkadaşlar neşeli ayıcık daha değerli. Yani daha değerli. Neyse arkadaşlar şimdi takas yerine gidelim. Ay şundaki koşma. Boşa dökülen yaşlar fayda etmiyor asla. Fayda etmiyor asla. Bilmiyorsa boşa dökülen boşa dökülemem asla. Fayda etmiyor. Bilmiyorsa bir yedi dokuz üç sekiz bir. Arkadaşlar Arkadaşlar bildireceğiz hemen. Hmm. Ta, tak lit et me. Burada arkadaşlar şunu koydum. Ondan sonra bunu koydum. Ay bu veremem arkadaşlar. Bu verdi bana o beti. Şunu verelim sen. Ya git ya. Boşa dökülen yer. Ne etmiyor. Bu deminki kızda. Arkadaşlar bu arada kapanırsa çok uzun durmadandır o. Zombi aksolotl. Ay zombi aksolot bende olduğunu hatırlamıyorum.
O iki tane bile var. O. O arkadaşlar bütün ne? Olayım. Onaylarsa yok ya. Lütfen. <laughs> Daha fazla baloncuk diyor. Daha fazla. Daha fazla. Ay ben deli miyim acaba, bunu veriyorum da. Bir tane top var. Arkadaşlar biraz abartı mı oldu sanki? Hepsi hepsi bir tane sıra dışı başka başka hepsinin bu kalıyor. Aa ona reddet. Akılsız değilim ben. Unutma. Sanki çok verecektim de. Yani herkes de vereceğim sanmasın öyle her şey her şey her şey her şey. Vermem vermem yedirtmezler. Yedirtemezsiniz. Püf püf püf. Püf püf. Birlik ayıcı, birlik ayıcı. Bir, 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 bir ayıcı. Birlik, birlik ayıcı. Birlik, birlik ayıcı. Birlik, birlik. Yok diye daha taka bir şey vermedi bile. Birlik, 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 birlik ayıcı. Birlik, bir, birlik, birlik ayıcı. Ya birlik ayıcı. Var mı? Birlik ayıcı var mı? Ben de yok ya da göster ya.
<laughs> Ben başına bekledim bir saat, bir saat. Bir dakika, su istiyor. Aselcim ne verecek? Bir neşeli ayıcık bende var arkadaşlar. Ne verecek neşeli ayıcık? Ne veriyor? Evet, neşeli ayıcık binek. Hadi. Evet, ne veriyor? Uğraşamayacağım. Herkes de dünyama geliyor. Bu nedir be? Şuradaki koşmaya bakın ya. Arkadaşlar isteği var mı? Buna bakacağım. Bu, bu ne? Cevap yok. Ayrıca herkese onaylıyorum. Bir önceki videomuzda söyledim. O da önceki videomda söyledim. Ama arkadaşlar yetmiş tane arkadaşım var şu an. Arkadaşlar istekleri atın. Ay, iki yüz yirmi tane beynim olmuş. <laughs> Sizin var mı o kadar? Ha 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 ha. Ay ne kadar tatlı. Tatlılığına bakıyorsun. Tatlılığına. Bir kayıcı var mı? Dur. E durdum. Tamam, bekliyorum. Dede. Dede. Bebiş, dedem, kankam, bebiş. Bebiş. Efsane diğeri var. Mor botu veral. Dedem, bebe, kankam. Ay ana. <laughs> Pintik. Bu ve bunu vereyim. Bunları vereyim. Efsane hediye veren. Efsane. Nasıl zaten sahip? Hepsine sahip misin? Bunlar? Hepsine sahip olmayacaksın sen de. Sen sahip olmasaymışsın. Buna sahip olmamışsaymış arkadaşlar. Ben ne yapabilirim yani? Sahip olan kişi o. Birlik kayıcı. Birlik kayıcı var mı? Çık ya, çık çık. Arkadaşlar buradan çıkıp başka bir şeye gidelim arkadaşlar. Herkes şeye gidiyor.
Arkadaşlar birlik ayıcı neşeli ayıcı vermiyorlar <laughs> gerçekten. Arkadaşlar neşeli ayıcı birlik ayıcının sonra en değerli pet. Yani birlik ayıcıdan sonra saçın için hazırladık. Ne ya? Saçın için hemen incele incelemeyeceğim. Hadi dol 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 dol. Arkadaşlar burada babam şey bir, bu bir sonraki hafta Nimda'nın paketini alacak. Nimda'nın paketini beraber arkadaşlar inceleyeceğiz. Nimda'nın paketini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Zeynoş! Do you see, do you see, Tomalita? Birlik ayıcı var mı? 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 Birlik ayıcı nerede? O nerede? Birlik ayıcı nerede? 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 Birlik ayıcığı nerede? Hadi birlik ayıcığı diyorum. Takas atıyorlar. Sonra birlik ayıcığı bile vermiyorlar. Beni kandıramazsınız. Onun birlik ayıcı olmadığını ben de biliyorum. Birlik ayıcı var mı? Birlik ayıcı var mı? Birlik ayıcı var mı? Birlik ayıcı. Hayır sana birlik ayıcık ayıcı var mı? Birlik ayıcı nerede? Birlik ayıcı nerede? Ayıcı nerede? Birlik ayıcı nerede? O zaman neden takas attın? Uçarım hepinizi de. Arkadaşlar şimdi ben şey düşündüm, partiye gideceğiz.
Yani bir saat düşündüm. Aslında hiç düşünmedim, biliyor musunuz? Partiye gideyim dedim. Cidden öyle. Arkadaşlar benim partisine gideceğiz. <laughs> Ya, arkadaşlar hep aynı şey oluyor. Her Miro. Nev. Laveta. Sare. Sarı. Sare. Kromim. Arkadaşlar sonunda umarım doldurmam doldurmam. Doldur ve birlik ayıcı olabilir. Ay umarım doldurmam. <laughs> Arkadaşlar benim de yedi ayıcım var. Dur bir dakika, hiç değil bu arada. Maybe, maybe I will care me. Ne? Arkadaşlar onayladım. Birlik ayıcı. Arkadaşlar birlik ayıcı diyorum. Birlik ayıcı var mı? Birlik ayıcı var. Pops. Birlik ayıcı, birlik. Birlik ayıcı, birlik. Birlik, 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 birlik. Arkadaşlar birlik ayıcı hiç kimsede mi olmaz?
<laughs>
Ya baba video.
Görmüş müydün beni?
Hayır.
<laughs> Korktun mu?
Hayır.
Nasıl korkmuyorsun ya?
Baba da.
He? Korkmuyorsun o zaman çille.
Sen şimdi. Burada.
Burnum. Burnum.
Aa! Omzuma. Omzuma ısırma. Baba videodayım. Yeter.
Hı.
Baba. Baba yapma.
Sümük.
Baba. İşte be.
Sıçayım.
Ya baba videodayım.
Yani nasıl videodasın? Kimle?
Ekranı yazdım.
Biriyle mi konuşuyorsun?
Yo, YouTube'da videodayım işte. Ne ara ay bu.
Arkadaşlar geri dönüyor. Baba. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ay kapat.
Bay bay.